Abi şu tuş ne işe yarıyor biliyor musun?
Bilmem ki ne işe yarıyor?
Bütün televizyonun sesini kapatıyor.
Oo, nasıl biliyor benim oğlum abisi ya? Vallahi böyle giderse seni geçecek ha.
Aferin bak nasıl abisini geçecek vallahi senden iyi olacak bir çocuk kesin.
Aferin o.
Abi peki balinalar neyle beslenir?
Balinalar küçük balıkları falan yiyordur.
Hayır, plankton.
Oo, ne çok şey biliyor görüyor musun abisi bak nasıl cayır cayır vallahi abisine nasıl düşüyor benim oğlum değil mi annesi?
Of of of, nasıl Peki su kaç derecede kaynar?
Su 100 derecede kaynar.
Evet ama deniz seviyesinde.
Lan aslan torunum abla abisine döşedi ışlandım lan nasıl cevabı ışlandım.
Nasıl cevabı? Abisine,
Abisine kapak kapak oldu be. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır?
Bilmiyorum baba.
Hadi 1 ve 0 olacaktı yavrum, ne oldu? Hadi bakalım hepinize taka taka tak keser sapı. Ne oldu anam? Hadi biliyordun onu bunu, hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu 5 yaşında çocukla silik yarıştırmaya sen? He?